Kamu bankalarının bugün konut, taşıt, seyahat ve sosyal ihtiyaçlarına finansmanını içeren kredi paketlerini açıklamasının ardından gözler özel bankalara çevrildi. Vatandaşlar kamu bankalarının yanında İş Bankası, Akbank, Finansbank ve Yapı Kredi Bankası gibi büyük özel bankaların da paketin içerisinde yer alıp almadığını araştırıyor. Konut desteği kapsamında sıfır ve birinci el konutlar için azami on iki ay ödemesiz dönemli on beş yıl vade ve aylık yüzde sıfır altmış dört faizle finansman sunulacak. Yerli üretim sıfır konutta yüzde sıfır kırk dokuz ile yüzde sıfır altmış dokuz faiz oranı ile taşıt kredisi verilecek. İkinci el binek araç veya ticari araç satın alacaklara yüzde sıfır seksen iki faiz oranı ile taşıt kredisi verilecek. Seyahat acentelerinde tatil paketi satın alacak müşterilere on bin T L'ye kadar altı ay ödemesiz otuz altı ay vadeli uygun şartlarda finansman imkanı sunulacak. Kamu bankalarının sağladığı bu imkanın ardından vatandaşlar şimdi de özel bankaların pakette yer alıp almadığını araştırıyor. Özellikle İş Bankası, Akbank, Finansbank ve Yapı Kredi Bankası gibi büyük bankaların kredi destek paketinde yer alıp almadığı merak konusu oldu. Kredi destek paketi şu anda sadece kamu bankaları tarafından sağlanıyor. Özel bankalar ise henüz konuyla ilgili herhangi bir açıklama yapmadı. Destek kredisi paketlerinden yararlanmak isteyen tüketicilerin kamu bankalarına başvurması gerekiyor.